Ya arkadaşlar büyük bir sorunumuz var abi, ne yapacağım? Ya arkadaşlar bir tane gemiye geldik, tamam mı? Gemide böyle ülke gezisine falan çıkacağız. Mükemmel bir çıkacağız. Mükemmel bir gezi. Yani tatile falan çıktım yani mükemmel bir şekilde gemide takılıyorum. İşte burası da benim gemideki tatil odam, işte burada takılıyorum. Sonra gemi böyle güzel yerlerde duruyor falan filan, gidiyoruz denize yüzüyoruz da. Abi gemiyi zombiler bastı, ne alaka ya? Şuna bak, insanlar kaçtırıyor. Hey neyse, bu gemiden kurtulmamız lazım ve bugün mükemmel parkur yeteneklerimi kullanacağım. Umarım hoşunuza gider ama videoya geçmeden önce küçük bir ricam var. Eğer hala abone değilseniz de aşağıda kırmızı bir tane buton var. Oraya tıklayarak kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Çünkü iki yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. Şimdi de çok teşekkürler. Şimdi direkt parkura başlıyor. Allah oğlum, her yerde zombiler falan var. Bu ne, ne olmuş buraya ya? Checkpoint'i bir alalım. Bu ne? Bu ne oğlum? Buradan gitmeyeceğiz mi? Kapılar mı? Oo, kapılarda gidecekmişiz. Bir de böyle gizli Allah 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 yer. Ya yere benzin dökülmüş. Yere niye benzin dökülmüş ya? Ayağım kaydı, düştüm. Başka kapı da yok değil mi? Tam buradan gideceğiz. Tam doğru. Arkadaşlar bu arada şu anda bir kere yandım ya. Bu oyunda, bu videoda yeni bir challenge daha koyuyorum arkadaşlar. Oyun boyunca toplam kaç kere yanacağımı hesaplamanız gerekecek. Allah'ım ya, bayağı zor bir challenge. Umarım doğru hesaplarsınız. Doğru hesaplayanlar arkadaşlar güzel bir ödülüm var diyelim. Doğru hesaplayanlar yorumlara bu videoda toplam kaç kere öldüğümü yazsın da. Daha başlamadan üç kere yandım ben burada ama. Her neyse şu anda üç kere yandım arkadaşlar. Hiçbir yere gerçekten size göstermeden geçmeyeceğim. O yüzden kere yandığımı yorumlara yazmayı unutmayın. Hop demem. Çok güzel geçtik buraları, harika. Sonunda Allahu Ekber geçtik. üç kere yandım, buraya geçtik. Bakalım doğru bilenler olabilecek mi arkadaşlar? Baya zor bir challenge bence. Bütün video boyunca full konsantre izlemeniz lazım videoyu sonuna kadar. Oyunu bitirene kadar bakalım gemide kaçana kadar kaç kere yanacağız. Bu ne kanka, bu ne saçma iş ya. Bu arada dört oldu, bu da sondu. Daha da hatırlatmam kaç kere yandım. Artık ben bile hesaplamayacağım. Artık videonun sonunda ben de kendim sayacağım bakalım kaç kere yandığımı. Doğru hesaplayanlara güzel ödüllerimiz var. Şimdi çok güzel yerlere geldik. Harika her şey. Fakat buralarda nerelere gideceğiz? Bizim gemide böyle şeyler yoktu. Ben tatile geldiğimde böyle şeyler yoktu buralarda ya. Gemi valla o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Yemekler mükemmel. Ben bu arada yanmadım orada. Hile var. Arkadaşlar gemide her şey mükemmeldi. Gerçekten mükemmel yemekler yapıyorlardı. Harika yerlerde duruyorduk, gidiyorduk, yüzüyorduk. Ondan sonra bir sürü arkadaş edinmiştim gemide. Bir sürü arkadaşım verdi. Yabancılar bile vardı ya gemide. Her şey mükemmeldi de. Zombi baskını olana kadar her şey tabii ki mükemmeldi. Zombiden sonra her şey mükemmelliğinden çıktı ve her şey iğrençleşmeye başladı ya. Çok kötü oldu. Bir şey diyeceğim kanka, bir sorunumuz var. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum şu anda. He tamam, buldum buldum. Bu ne oğlum, bir de gizli şeyler yapmışlar ya. Ulan hem gemiyi terk ediyorlar müdürler. Harika, yandım bu arada. Hem geminin müdürü gemiyi terk ediyor arkadaşlar. Hem de üstüne üstlük bir de bize parkur veriyorlar. Diyorlar ki bu parkurdan kurtulursak kardeşim gemide kurtulabilirsin. Ula ben ne anladım bu işte, ben size bir dünya para vermedim mi ya? Siz benim güvenliğimi korumayacaksınız da ne yapacaksınız ya? Adamlar zombileri gördüğü gibi kaçmışlar. Böyle saçmalık mı olur ya bize? Bu ne kanka, bu ne Allah'ın sesi, ahtapot saldırısına uğramış gemi ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi, bu ne? Tamam tamam, sorun yok. Allah'tan ahtapot kollarına oynatmıyor da ki.
Ya kollarını oynatsan olur, oynatmasan olur. Oynatmadan halde geçemiyorum. Bir de oynatsan ne olacak acaba? Oğlum burada geçmenin bir kısa yolu falan mı var ya? Şundan üstüne falan mı zıplayacak hadi. Oh. Abi dokunmadım ama dokunmadım halde yanıyorum ya. Vallahi sizin için de baya zor bir video oluyor bu. Abi nasıl bu kadar sayacaksınız ben bile bilmiyorum ya. Ben bile kendim oynarken bile sayamıyorum. Siz artık izlerken nasıl sayacağınız hiçbir fikrim yok. Yani her yerde zombiler var ya. Tamam yalnız baya bir ilerledik gibi arkadaşlar. Geminin sonuna doğru geliyoruz gibi duruyor. Bir dakika, checkpoint aldım değil mi? Tamam, çok güzel. Burada ahtapotun yemekleri mi var? Bunlar ne? Deniz anası falan koymuşlar buralara. Çok güzel ahtapotu. La bu ne? Ya şaka mı bu, ahtapot bizi yedi. <laughs> Ya ben de diyorum ne oldu, yandım mı ben ya? Iy, bu ne? Ahtapotun dili. Dilindeki bakterilere bakın. Bu ne ahtapot, sen ne yedin oğlum ya? İnsanlar yersen böyle olur oğlum ya. İnsan eti yenir mi hiç? Git zombileri ye ya. Belki zombiler güzeldir yani. Balıkları ye. Sen denizde yaşamıyor musun? Git bir sürü balık var. Balıklar pişirip ızgara yapıp yiyebilirsin yani. Bizim burada gemideyken mesela biz bayağı fazla balık yedik arkadaşlar. Balığı ben gerçekten çok severim. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum. Onu da yorumlara yazın diyeceğim de şu anda sizin kafanızı karıştırmak için çabalıyor. Allah sizi kahretmesin. Ahtapotun neresine geldik biz ya? Burası ahtapotun en sevmediğim yeri. Sizin kafanızı karıştırmaya çalışmamdaki sebep, herkes doğru bilirse arkadaşlar kimse kazanamaz o zaman. O yüzden birkaç kişinin yanlış bilmesi lazım kaç kere öldüğümü. Herkes doğru bilirse gerçekten herkes kazanırsa ben herkese nasıl ödül vereceğim yani. Tamam, sonuçta ahtapotun midesine çıktık. Şimdi Allah bilir nereye doğru ileri. Her yerde ölmüş insan. Allah bu ne? Şurada ilerleyebiliyor. Allah. La buralarda ilerleyebiliyormuşuz da ahtapotun kolları hareket ediyormuş. Tamam. O zaman bavullardan la bir şey diyeceğim. Benim bavulum da kayboldu galiba. Ben tatile geldiğim için bir sürü kocaman bir bavul yapmıştım arkadaşlar. Bavulun içinde bir sürü elbiselerim vardı. Deniz için mayolarım vardı. Ondan sonra cıma bilgisayar mı bile getirmiştim ya gemiye. O bile kaybolmuş olabilir. Ulan ne güzel Roblox oynuyordum ben ya yatak odamda. Bir şey diyeceğim. Bu arada geminin bayağı bir üst tarafı. Ah, kurtuluyoruz galiba. Bu ne? Oo, buna bindik. Bunun ismi neydi? Unuttum. La kanka bunun, buna böyle binilmez ki. Bir şey diyeceğim. Bu ilerlemiyor ha. Bir sorun var. Bu neden ilerlemiyor sorması ayıptır acaba. Bunun ilerlemesi lazım değil. Harika. Gerçekten yapacağınız işe var ya başlayacağım şimdilik ya. Bunun ismi neydi? İsmini de unuttum da bunun ilerlemesi lazım. Kankam bu ilerlemiyor ha. Bozulmuş, haberiniz olsun yani. İyi arkadaşlar, madem <laughs> bozulmuş ben de ipin üstünden gidiyorum. Bunun adını valla unuttum. Zipline miydi ne, öyle bir şeydi ya. Normalde bunun üstünden gelip tam şurada bot atlama. Aa, kurtuluyorum lan. Oh, gerçekten kurtuluyorum. La bir şey diyeceğim, kurtuldum mu? Şaka mı böyle, bu kadar mıydı? Aa, kurtuldum. Ya arkadaşlar ben gemiden kurtuldum da e, benim tatil vardı bir tatil için ben bir sürü para ödemiştim. O ne olacak sorması ayıptır acaba? Yani geminin başkanı nerede tam? Ana arkadaşlar YouTube logosu koymuşlar buraya. Bunu niye koydunuz? Bunu kesin benim için koydular. Allah'ım teşekkür ederim ya. Tamam tamam, valla normalde tatil için paramı falan sorgulayacaktım da bunu benim için koyduğunuzu görünce gerçekten mutlu oldum yani. E madem YouTube logosunu da gördük arkadaşlar, abone olmayanlar varsa hala kesinlikle abone olsunlar. Bu arada kaç kere yandığımı hesap edenler var mı? Bence çok fazla yanmadım arkadaşlar. Ee, doğru tahmin baya fazla gelecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden baya fazla kişiye ödül vermek zorunda kalabilirim. Kaç kez Toplam video başından beri kaç kez öldüğümü yorumlara yazanlara özel ödüllerim var. Özel ödüllerimi videodan sonra öğreneceksiniz. Acaba özel ödüllerim değil. Doğru bilenler yorumlara yazsın kaç kez öldüğümü. Arkadaşlar madem oyun bitti şöyle bir şey yapalım. Ee, ben normalde oyun bittiğinde şunlarla gezmeye bayılırım. Özellikle parkur oyunlarında. Bakın böyle haritayı falan gezmeyi çok... Allah kahretmesin, nasıl düştüm ya. Ya e, kırmızıyla mı devam etsek? Sarı nasıl? Yok sarı değil. Yeşil nasıl? Açık mavi var, normal mavi var. Ulan mavi, uuu koyu mavi lacivert çok severim. Aa moru daha çok severim. Pembeyi de severim. Tamam ben morla takılacağım, moru severim ya. Şimdi beni haritada gezeceğim fakat şöyle bir sıkıntı var. Harita bu kadar. Minnacık harita yapmışlar, o yüzden gezecek pek bir şey de yok. Ulan şu zipline'e binemedim, içimde kaldın ya. Arkadaşlar bakın şimdi olayı anlatıyorum size. Tatil dedik biz. Gemi burada durdu işte. Gemiyle beraber normalde geziyoruz biz, tamam mı? Böyle mükemmel okyanuslarda geziyoruz. Okyanusun ortasında duruyoruz, yüzüyoruz falan filan. Tatil her şey harika gidiyordu. Arkadaşlarım falan da vardı birkaç tane. Ama zombi saldırısı olduktan sonra hepsi kaçmış. Nereye kaçtıklarını gerçekten bilmiyorum. Tek başıma ben kaldım. Sonra müdürü aradım. Bu geminin müdürü var bildiğiniz üzere. Ben bu gemiye para verdim tatile götürün beni diye. Bu geminin müdürüyle konuşuyorum. Geminin müdürü diyor ki zombiler bastı gemi, çabuk kaçın. Ya kardeşim tamam zombiler basmış olabilir. Tamam bizim de kaçmamız gerekiyor olabilir de insan bir nasıl kaçacağımızı söyler ya. Yani onun bari söyle, bir haber edin, insan haber eder yani. Neyse bu da böyle, oha güneş paneli varmış lan geminin üstünde. Ve tam boş yapıyordum, bir şeyler anlatayım dedim de güneş panelleri ne alaka ya. E neyse bu da böyle bir anımdır arkadaşlar. Eğer bu anımı sevdiyseniz ve devamını istiyor. Oha rengarenk kule yapmışım buraya. Eğer bu anımı sevdiyseniz ve devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada video boyunca kaç kez öldüğümü de zaten bayağı az öldüm. on kere falan bile ölmemişimdir belki. Yorumlara yazmayı unutmayın çünkü özel ödüllerim olacak. E artık videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.